Arkadaşlar iyi geceler diliyorum. Çok sorular geldiği için kısaca bir bu yeni çıkan gelir endeksli senet. Yani şöyle anlatayım kısa ve net olarak iki cümleyle size, benim anladığım kadarıyla şu anda daha tam belli değil zaten. Yani devlet iç borçlanma yapacak. Devlet vatandaşına borçlanacak. 3 ayda bir sana ödeme yapacak. Yatırdığın paranın artık ne kadar ödeme yapacağı, ne kadar gelirin olacağı şu anda belli değil. GES olarak geçecek. Gelir endeksli senet. Kupon ödeyecek sana. Sen yatırmış olduğun paranın gelirini 3 ayda bir alacaksınız. O şekilde söyleyeyim. Yani ben şimdi mesela 100 bin lira bir para yatırdım. Örnek veriyorum yuvarlak. Şimdi benim yatırmış olduğum bu para acaba dolardan fazla mı bir getiri sunacak? Veya altınım var ise altından fazla mı bir getiri sunacak? Veya borsadaysa borsadaki hissemin aylık getirisi ne kadar atıyorum? 10 bin lira, 100 bin lira da 10 bin lira 3 ayda bir %10 getiriyor, sağlıyorsa benim ondan daha fazla bir getiri elde edecek miyim? Şu anda içeriği ve ödeyeceği tutar tam olarak belli değil. Ayın 15'inde toplanmaya başlayacak. Ayın 15'ine kadar böyle dalgalı seyirler halinde devam edeceğiz ve içeriği yavaş yavaş belli olacak. Onun için şu anda panik yapacak, borsada olanlar için söylüyorum, panik yapacak bence fazla bir durum yok. Çünkü dolar ilk açıklandığında oranı belli zannedildi. İlk açıklandığında dolarda bayağı bir düşüş oldu. 16.80'lere kadar geldi ama tekrardan 16.20'nin üzerine attı. Yani oranı belli olmadığı için dolarda tekrardan geri bir, herkes dolara geçerek dolarda kalmayı tercih etti. Dolar ve altın keza aynı yani. Şimdi ayın 15'inde toplanacak toplam tutar acaba ne kadar müracaat olacak? Ne kadar kişi bize gelecek? Bunlarla ilgili beklentiler satın alınacak ve bu talep az olur ise işte bu ayın 20'sine ertelenebilir. Ayın 15'inde toplanır, 20'sinde bir daha devam edilebilir. Oran asgari tutar oranında ödeme yapılacak deniyor. Asgari tutar ne kadar şu anda belli değil. Ayın 15'inde talep istenilen kadar olmaz ise ayın 20'sine ertelenebilir veya ayın 25'ine ertelenebilir. Yani tam içeriği belli değil şu an. Şu an sabahtan beri o haberleri, her şeyleri izliyoruz, takip ediyoruz.
Gelen haberlere bakıyoruz ve ben bunları anladım. Onun için acele edip panik yapmamak lazım. Borsayı nasıl etkiler? Bence şu anda borsamızda fazla bir etkileyeceğini Viop'a baktık eksi 2,5 civarında eksi de ama oran belli olmadığı için tekrardan dolar da o arada eksiye geçmişti. Ben yarın borsamızda fazla spekülatif hareketler olsa bile ayın 15'ine kadar yatay bir hareket olacağını düşünüyorum. Dikkatli olmak ve temkinli olmakta da yine yarar olacaktır. Ayın 20'sinde 15'inde talep olmaz ve toplam istendiği kadar olmazsa tekrar ediyorum 20'sine ertelenip 20'sinde belki oranı biraz artırabilirler. Yani bu kısaca bunun adı devletimizin iç borçlanma. Yani vatandaşına borçlanıyor. Dış borçlanmıyor da dışa işte IMF'ye, Amerika'ya, İngiltere'ye, Fransa'ya neyse borçlanmıyor ama kendi vatandaşına borçlanıyor. Kendi vatandaşının koruma amaçlı, TL'ye geçme amaçlı olarak da düşünüyorum. İnşallah yararlı olur diyerekten devam edelim. Gelişmeler olursa yine videoyu tekrar yeni video çekeceğim arkadaşlar. Hayırlı geceler, hayırlı günler olsun.